Balık ve yükselen balıklar. Sizin için de güzel bir yıl. Fakat tabii Satürn balığa geçecek. Orada zorlanacaksınız ama yakın çevrede ya da lise arkadaşınla böyle bir evlilik yaparaktan bambaşka bir sosyal çevrenin içerisine doğru gidebilirsiniz. Kardeşlerin ya da eşin desteğiyle teknolojik alanda ya da sosyal medyada bir iş yapıp o işin fazlasıyla rağbet görmesiyle de ilgili kazançlar da artabilir. Geçmişte kalan mesela yapmadığınız sözleşmeler varsa bu sözleşmelerle ilgili yeni fırsatlar oluşabilir. Balığın o duygusal dünyasında etrafınızdaki insanların, özellikle sosyal çevrenizdeki insanların çok acımasız, çok rekabetçi, çok hırslı olduklarını düşünebilirsiniz. Yani herkesin birbirini kullandığını, işte iş yapmak için, çevre tutmak için, bir yerlere gelmek için herkesin birbirinden faydalandığını düşünüp duygusal kırılmalar yaşayabilirsin. Ama evet bunlar var. Evet hayatın içerisinde bunlar yaşanıyor olabilir ama sen de belki hiç tutunmuyorsun. Yani hani bulunduğun çevrenin oluşumlarından yararlanmak için adım da atmıyor olabilirsin. Kendine dönüp bir de bu gözlükle bakmak gerekecek. Çünkü Mart ayında başlayacak Satürn transiti direkt kişisel alanında olduğu için ihmal ettiğin sorumlulukları böyle alıp küt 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 önüne getirecektir. Örneğin bedenine bakmadıysan, beden sağlığınla ilgili yapılması gerekenleri yapmadıysan ya da işini toparlamadıysan, ilişkinde hep çöpleri halının altına süpürdüysen, yüzleşmeler yapmadıysan bütün bunların yapılmasıyla ilgili önemli olayları getirecektir 2023. Yorulacağın bir 2,5 yıllık döngü kapında duruyor. Bu nedenle balık burçları için en önemli şey şu: üşenme, erteleme, vazgeçme. Yani yapılması gereken her ne varsa yapmakta fayda var. Yüzleşmen gereken her şeyle de yüzleşmekten kaçınmaman gerekiyor. Çünkü yüzleşmedikçe, erteledikçe, görmezden geldikçe bir süre sonra bunlar daha da büyüyerekten önüne gelecektir. Plüton'un Kova burcuna geçmesi yine kontrol edemediğin değişimler yaratacaktır. Burada bakış açını değiştirmen gerekiyor. Yani sağlam durmayı öğrenmek gerekiyor. Yani burada hani hayatın içerisinde Kişiye, insana hiçbir zaman düşmemeyi öğretmek mümkün değil. Daha doğrusu hayat yolculuğu yürünürken düşmemek mümkün değil. Onun için iyi düşmeyi öğreteceksin. Yani Balık burcunun da bu dönemde öğrenmesi gereken kendine zarar vermeden düşmeyi öğrenecek ve düştüğü yerden de hemen toparlanaraktan kalkmayı öğrenecek. Çünkü yüzleşmekten kaçınmak, kendini kurban gibi göstermek, kendini kurban alanına çekmek Balık burcunun tercih ettiği şeyler. Sanat alanınızı ön plana çıkarmaya çalışın. Çünkü sezgisel alanda o yaratıcılıkla daha çok var edersiniz kendinizi. Tutulmalar maddi alanınızda önümüzdeki 1,5 yıllık dönemde özellikle kendi kazançlarınızı oluşturmak, eşin desteğini beklemeden ya da ortağın para kazandırmasını beklenmeden kendine ait kazançlar oluşturmak durumundasın. Biraz şöyle demek gerekiyor, yani balık burçlarına ağlamadan, şikayet etmeden, şöyle oldu, böyle oldu deyip sızlanmadan yapılması gerekenleri yapmak için öne çıkması gerekiyor. Ve özellikle kendine ait kazancın yoksa, az da olsa, bir miktar da olsa kendine ait bir kazanç kapısı oluşturması gerekiyor. Venüs Retrosu 22 Temmuz'la 5 Eylül döneminde günlük düzen ve iş hayatınla ilgili alanda ilerleyecek. Eski iş arkadaşlarıyla karşılaşıp sevgili olmak, günlük sağlık sorunları için gittiğin sağlık kuruluşlarını belki tanışacağın insanlarla ilişkiler yaşanması, bunlar da ilişkilerle ilgili potansiyelleri anlatıyor. Jüpiter maddi alanını destekliyor bu döngüde ve kazançların olacak. Zaten Balık burcu bereketlidir. Yani hani bir işe böyle ufacık bir dokunuşu bile ona kazançlar getirmeye yeter. Maddi alanını destekliyor ve kazandıklarını eğitimlere yatırmak, kendine yatırım yapmak, bilgini arttırmak, hangi işi yapıyorsan yap, o işle ilgili altyapını, potansiyelini artırmak için işte eğitimlere gitmek, eğitimler almak, eğitimler vermek, bu konularda potansiyellerini sonuna kadar kullanman gerekiyor. Çünkü Plüton döngüsü 12. evinde ilerleyecek, Satürn de 1. evinde ilerleyeceği için işleri sıkı tutmazsan, sağlam tutmazsan sevgili Balık burcu, Biraz duygusallığın yoğun olduğu bir yıl yaşayabilirsin. Ama her şekilde hayatın içerisinde koruması yüksektir balık burçlarının. Güzel sanatla dolu ve keyifli bir yıl olmasını diliyorum 2023'ün.